Herkese merhaba arkadaşlar, ben Toprak. Bugün sizlerle birlikte pkxd'ye yeni gelen şehir güncellemesine bakıyoruz. Ayrıca K-pop güncellemesi de denilebilir. Çünkü K-pop şeyleri de geldi. İlk öncelikle atmosferden bakacağız. Atmosfere bakacağız. Buraya böyle geldiğimizde ortada böyle bir yer var. Güncelleme önceden geldi. 5 güne yakın önce geldi. Her gün buraya nota getirdiğiniz zaman buradaki herkes kalkıyor ve size 50 elmas veriyorlar. Toplu olarak zaten 40 elmas mı ne alıyordunuz? 45 elmas mı? 25 elmas mı ne veriyor da. Şuradan 5, 10, 15, 20, 25 elmas veriyormuş zaten. Sonra geliyorum. Bakayım. Fashion Star geri gelmiş. Burada böyle kostüm deneme yerleri falan. Burada böyle yıldızın etrafında, ay böyle yıldız falan var etrafımızda. Kule değişmiş. Böyle army şeyi var. Burada tüm her şeyden aldım. Ona da bakacağız. Burada böyle 1 milyon şey var. Şey yalnız. <laughs> Burada böyle bir tane minik bir ada var. Burada da yeni gelen Olympus Dağı, galiba Unicorn'u diye hatırlıyorum. Onun parlağı ve gerçeği var. Bir konser alanı yapmışlar buraya. Boş kalmasın diye herhalde. Burada Sky ve Admin'in böyle heykelleri var. Gidelim bakalım. Yine buraya geldim. Yeni gelen ev arkadaşlar. Büyük bir ev. Yani denilebilecek öyle bir şey yok. Zaten bunun videosunu yaptım ben. Şu an şeye bakıyoruz. Hem atmosfere hem de şeye bakıyoruz. Şey yalnız ya sadece şey diyorum videoda şu an. Nasıl denir? Bir yeni geldi onun üstüne daha. Onlara bakıyoruz. Eklenenlere bakıyoruz. İlk öncelikle PES geldi. PES'i şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada böyle başlıyor. Ben şu an tam bitiremedim. Şapka ile üst kaldı. Bir de arkadaşlar ben bu güncellemede premium aldım hesaba. Sonra başka nasıl söyleyebilirim? Başka ne var mesela? Zaten genelde aldıklarımı gösterdim. Yürüyüş falan hepsini gösterdim. Başka markete giriyorum o zaman. Gördüğünüz gibi böyle bir tane kostüm geldi. Şimdi bunu deneyelim beraber. Koş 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 koş. Patenler bu arada daha yavaşlatılmış yani. Bu önceden de mi böyleydi hiçbir fikrim yok ama tam bilmiyorum. Sonra burada yine bu kostümü giydim bakın. Ya benim kulaklığımdan dolayı böyle bir şey var. Bir de evet kulaklığımdan dolayı bir şey varmış. Sonra görüyorsunuz zaten böyle kostümün özelliği var. Spider-Man'in değişik hali diyebiliriz. Direkt Spider-Man'i getirseler daha iyi olurdu bence böyle şehir güncellemesinde falan.
Burada arkadaşlar çok uzak olan yerlere ağ atamıyor. O da kötü. Mesela en fazla nereye kadar biliyor musun? En fazla aslında bayağı atıyormuş. Bakın şuradan sonrasını atmıyor mesela. Şu kadar mesafe atabiliyor en fazla. Ama iyi bence ya. Öyle çok daha kötü değilmiş. Ama mesela bak ben buradan buraya gitmeyeceksem bu kostümü almanın ne amacı var? Bak bu suyun üstünden geçme mevzusu güzel. <laughs> Bak sudan nefret ediyorum PKX'leri. Bence kaldırılmalı buradaki su. Sadece şuradaki deniz kalmalı falan. Mesela buradan direkt böyle buraya da çık. Aa, ha tamam. Düşüyordum. Bir de buradaki rakunu bulana falan şeyi 1500 elmas falan tekrardan gelmiş. Ya bu arada o rakun çok kişi buldu da öyle bir 1 milyon 500 elmas gönderilmedi kimseye. 1 milyon 500 mü ondan da emin değilim. Belki daha fazla, belki daha azdır. Up. Yok gidemedim. Neyse. Bence kostüm güzel. Sonra tekrardan mağazaya geliyorum. Burada yine böyle 169 yani 170 liraya. Böyle bunda 5 seviye artısı bir de petlisi gelmiş. Başka geliyorum. Böyle bir hip hop stil bir paketi geldi arkadaşlar. 98 lira bu da ikisi karakter. Sonra başka ne var bakayım. Bunun siyahı gelmiş arkadaşlar. Bu arada bunun siyahının eğer şapkası ayrı satılsaydı bunun siyahının şapkasını alırdım. Bir takipçim beni <laughs> davet ediyor da. Arkadaşlar yerinde bir değişiklik vardı gibi bir haber duydum ama şu an burada bir değişiklik yok gibi gözüküyor. Tekrardan markete geldim. Bu sefer hepsini gösterip çıkacağım marketten. Böyle Olimpos'un savaş arabası. Bir de nerede? Ha. X3 Pegasus evcil hayvan. Yani 3 tane Pegasus evcil hayvan, yanında 150 elmas. Bir de 150 bin altın galiba. 213 liraymış. Yani değer mi değmez mi siz karar verin. Yani ihtiyacınız varsa değer. İhtiyacınız yoksa değmez. Benim ihtiyacım yok diye almadım ben. Sonra böyle bir tane daha paket gelmiş. Bunu da almadım. Bu zaten bende var. Bunlar zaten gelmişti. Bir tane altınlı bir tane paket gelmişti sadece. Altın olan vardı. Ben acaba geçtim mi onu? Kesin geçtim şu an.
Burada olabilirler. Şurada. Arkadaşlar burada 50 elmasa böyle bir şey gelmiş. Bunu almayacağım çünkü gerek yok. Burada 90 bin altına böyle bir kız gelmiş. Yine 90 bin altına böyle bir damat erkek gelmiş. 36 liraya da ikisi artı 50 bin altın artı 60 elmas. Geliyorum, ben karakter yerinden aldım arkadaşlar bu arada bir şeyler. Şuradan göstereyim size hızlıca. Ha, şöyle bir tane kız geldi. <laughs> Bunu aldım. Benim yüzüme hiç yakışmadı. Bunu size göstermek için aldım. Yoksa ihtiyacım yok da. Böyle. Sonra böyle bir tane de erkek vardı. Bunun üstünü merak etmiştim falan. O yüzden aldım. Kulaklık bir de çanta yok bu arada. Başka bir şey gelmedi arkadaşlar. Yani öyle gelen bir şey yok. Zaten şunları önceki güncellemede, ay, önceki videomda gösterdim. Gerek duymuyorum o yüzden tekrardan göstereyim. Bu arada bu kafam bayağı yakıştı. Ama benim kafamda böyle minik bir şey vardı. Sallanan. Sonra yine burada Nimda'nın kostümü falan duruyor halen. Bakın bu geldi. Bu herkesin bir zamanlar istediği alamadığı şey. Şu an satıştan kaldırıldı galiba. Tam bilmiyorum. Kaldırılmamış da olabilir. Bende gözükmüyor yani. Ben bunun erkeğini aldım dediğim gibi. Bunu almadım. Sonra yani başka öyle çok bir şey gelmedi aslında. Yani direkt başka bir şey gelmedi. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım videomdan zevk almışsınızdır. Çok fazla boş konuştum ama bence yeniliklerden haberdar olduğunuzu düşünüyorum. Videomu sevdiyseniz ne mutlu bana. O zaman görüşürüz. Bay bay.